Kabul edenler? Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz. Şimdi tekrar divanı gündem maddelerine geçmeden önce Genel Başkanımız, arkadaşlar lütfen sessiz olalım mı? Kendi aramızda konuşmazsak daha iyi olur. Sessizlik başlatıyoruz. Tekrar devam ediyoruz. Şimdi maddelere, gündem maddelerine geçmeden önce Genel Başkanımız Aylin Nazlıaka'nın bizlere mesajı var. Bunu buradan sizlerle paylaşıyoruz.